Evet, bugün elimizde Xiaomi 15 Ultra'dan sonra Xiaomi'nin 15 modeli var. Bu cihazı bizlere sağladığı için Media Kent Teknoloji'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz. Cihazı satın almak isterseniz eğer Media Kent Teknoloji'nin Instagram adresini açıklama bölümüne bırakacağım. Tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Videomuza başlayabiliriz. Xiaomi'nin gerek 13 gerek 14 gerek de 15 serisi cihazları benim oldukça fazla hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz bunların Pro ve Ultra versiyonları bulunuyor. Bunlar da boyut büyüdüğü için bazı kullanıcıların hoşuna gitmeyebiliyor. Xiaomi 15 küçük ve kompakt bir cihaz. Peki bizlere neler sunuyor? İsterseniz tasarımla başlayalım. Tasarımının daha önceki modellere göre değişmediğini görebiliyoruz. Kamera adasının hemen sağ tarafında flash'ını görebiliyoruz. Kamera adası da kare bir şekilde dizayn edilmiş. Toplamda arkada 3 adet kameramız bulunuyor olsa da sanki 4 adet kamera bulunuyormuş gibi bir tasarım oyunu burada bulunuyor. Aslında cihazın toplamda 3 adet kamerası var L şeklinde. Sağ üst tarafta görmüş olduğunuz kısımdakiler de tamamen sensör. Cihazın sağ tarafında ses açma, kapama ve güç tuşu, üst tarafında ve sol tarafında herhangi bir şey olmadığını görebiliyoruz. Alt tarafına baktığımız zaman da hoparlörümüz, şarj girişimiz, mikrofonumuz ve sim tepsimiz bulunuyor. Son zamanlarda çıkan telefonların hemen hemen hepsi tablet boyutunda ve kullanmakta sıkıntı çekebiliyoruz. Cebimize koyduğumuz zaman çok büyük oluyor, ağır oluyor, kalın oluyor. Bu tip cihazlara fazlasıyla ihtiyaç duyuyoruz. Ben şahsen bu tip küçük kompakt cihazları daha fazla beğeniyorum. Boyutlarının S23, S24 veya S25 ile aynı olduğunu görebiliyoruz. Diğer bir rakip olarak da iPhone 15, iPhone 16 ile aynı boyutta olduğunu görebiliyoruz. Yani tek elle kullanıma oldukça müsait olan bir telefon. Boyutları gerçekten güzel. Kalınlık noktasında 8.0.8 mm bir kalınlığımız bulunuyor. Ağırlık olarak da 191 gramlık bir ağırlığımız bulunuyor. Tek elle kullanıma oldukça müsait, kompakt bir cihaz. Ben dediğim gibi bu tip cihazları kullanmayı çok daha fazla beğeniyorum. En azından kullanırken iki ele ihtiyaç duymadan tek elinizle telefonu tamamen yönetebiliyorsunuz. Ağır ve kalın olmadığı için de tek elle kullanırken herhangi bir rahatsızlık hissiyatı yaşatmıyor. Çerçeve malzememizin alüminyum, arka kapağımızın da cam olduğunu belirtelim. Şimdi ekrana geçebiliriz. Ekran noktasında tabii ki de kavisli bir ekran kullanılmamış. Bunun Pro ve Ultra versiyonunda kavisli ekranlar görebiliyoruz. Ancak bu şekilde olması benim her zaman tercihim. Birincisi ekran koruyucusu noktasında sıkıntı çekmiyorsunuz. İkincisi de kullanışlılık olarak bana daha kullanışlı geliyor. Tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Kimi kavisli sever, kimi düz ekran sever. Ben biraz daha düz ekran taraftarıyım. Bu şekilde kullanmak beni daha çok teşvik ediyor. Xiaomi 15 6.36 inç boyuta sahip AMOLED bir ekranla karşınıza çıkıyor. 1200'e 2670 Full HD Plus bir ekran. 460 ppi piksel yoğunluğuna ve 120 Hz yenileme hızına sahip olduğunu görebiliyoruz. Yenileme hızının adaptif olduğunu belirtmeden de geçmeyelim. Yenileme hızı bölümüne girdiğimiz zaman özel olarak bir bölüm karşımıza çıkıyor. Burada 60 ve 120 olarak ayarlayabiliyoruz. Bir de varsayılan yani adaptif yenileme hızı modu bulunuyor. Bunu açtığınız zaman kullanım senaryosuna göre yenileme hızını değiştirebiliyor. Yenileme hızının yüksek olmasına ihtiyaç duymadığı zamanlarda düşürerek pil tasarrufu ve cihazın yorulmasını engelliyor. İhtiyaç duyduğu zaman da 120 Hz'in tamamını sizlere sağlayabiliyor. Cihazın ekran sekmesinde AI görüntü motoru diye bir bölüm bulunuyor. Burada MMC, HDR geliştirme ve süper çözünürlük modları bulunuyor.
Bunlar yapay zeka destekli özellikler. 3 tane toplamda yapay zeka ekran özelliği bulunuyor. HDR geliştirmeye kadar birçok böyle yapay zeka destekli özellik olduğunu görebiliyoruz. Okuma modunu zaten Xiaomi'lerde görebiliyoruz. Renk şeması moduna girdiğimiz zaman karşımıza 4 farklı mod çıkıyor. Gerçekçi renklerle telefonu kullanmak istiyorsanız orijinal renk Pro'yu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında canlı, doygun ve gelişmiş ayarlar diye bir bölüm bulunuyor. Gelişmiş ayarlara girdiğimiz zaman isterseniz burada orijinal, isterseniz P3, isterseniz de sRGB şeklinde kullanabiliyorsunuz. Ekranın doygunluk, kontrast, gama değerini manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Tamamen burada bir özelleştirme seçeneği bulunması güzel olmuş. Renklerin çok daha parlak gözükmesini istiyorsanız doygunluğu arttırıyorsunuz gibi gibi düşünebilirsiniz. Birçok özelleşme özelliği bulunuyor. Ben genelde canlıda kullanıyorum. Ekran renkleri bana daha hoş geliyor. Bir de uyarlanabilir renkler modu var. Bu da Apple'da gördüğümüz True Tone'la benzer bir özellik. Açtığımız zaman göz rahatlığınız için oldukça başarılı bir özellik. Ortam renklerine göre ekran ışığını ayarlayarak gözünüzün zarar görmesini engelliyor ve bir de yazı tipi ayarları bulunuyor. HDR10 Plus destekli bir ekran, aynı zamanda AMOLED olduğu için tabii ki Always On Display özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Xiaomi 15 her ne kadar küçük ve kompakt bir cihaz olsa da özellikleri bir kompakt cihazdan daha fazlasını sizlere vaat edebiliyor. Maksimum olarak ekranımız 3200 nite kadar parlaklık sunabiliyor HDR modunda. 3200 nit de günümüz için zaten oldukça başarılı bir değer. Zaten en önemlisi 12 bit renklerine sahip bir ekranla karşımıza çıkıyor. Yani 68 milyara kadar ekranımız renk gösterebiliyor. Zaten amiral gemisi seviyesinde bir telefon olduğu için ekran noktasında oldukça performanslı olduğunu belirtebiliriz. Gerek parlaklık, gerek netlik, gerek kalite, gerek de tepki hızı, dokunma hissiyatı noktasında çok başarılı bir ekranla karşınıza çıkıyor. Ekran noktasında ben kullandığım süreç boyunca en ufak bir eksiklik hissetmedim. Zaten cihazın çerçeveleri de ince olduğu için ekran noktasında premium hissettirdiğini belirtebilirim. Cihaz her ne kadar küçük olsa da burada batarya noktasında 5240 mAh kapasiteye sahip bir batarya görebiliyoruz. Oldukça yüksek kapasiteye sahip bir batarya olduğunu belirtebiliriz. Çünkü telefonun boyutu yüksek değil. Normal şartlarda küçük telefonlarda biz düşük kapasiteli bataryalar görebiliyoruz. Fakat Xiaomi bu cihaza 5240 mAh kapasiteye sahip bir batarya entegre etmiş. Bu boyutta bir cihaz için düşündüğünüz zaman oldukça yüksek bir batarya kapasitesi. 5240 mAh kapasiteye sahip bir batarya ile geliyor ve bu bataryayı 90 Watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz şarj etmek istediğiniz zaman da 50 Watt'a kadar kablosuz şarj edebiliyorsunuz. Ekran değerleri gibi batarya ve hızlı şarj değerlerinde oldukça yüksek olduğunu belirtebiliriz. Şimdi artık kameraya gelebiliriz. Cihazın ana kamerası 50 megapiksel çözünürlüğe sahip optik görüntü sabitleyici destekli bir ana kamera. Sensör olarak OmniVision OVX 9000 adlı bir sensör kullanıyor. Ana kameranın performansından oldukça fazla memnun kaldım. Hani sensöre baktığımız zaman her ne kadar çok fazla bilindik bir sensör olmasa da özellikle renklerin doğallığı noktasında renkleri çok doğal gösteriyor. Yani yeşillikte bir fotoğraf çektiğiniz zaman yeşilleri böyle doygunluğunu abartarak saçma sapan renklerle sunmuyor. Gerçekte gözünüzde gördüğünüz renkler neyse aynı şekilde sizlere sunabiliyor. Bu sensörün bu özelliğini gerçekten çok beğendim. Lenslerimiz de zaten oldukça başarılı olan Leica'ya ait lensler. O yüzden telefonun ana kamera performansı gerek video gerek fotoğraf noktasında oldukça başarılı. HDR özelliğimizi açıp kapatabiliyoruz. 2 adet Leica modumuz bulunuyor. İsterseniz Vibrant, isterseniz otantik olarak değiştirebiliyorsunuz. Leica Vibrant daha doygun renklerle çekiyor. Fakat Otantiği aldığınız zaman daha doğal renklerle çekebiliyorsunuz. Dinamik fotoğraflar özelliği bulunuyor. Live Photo performansı bence oldukça başarılı. Benim hoşuma gitti. Tabii ki uygulamalarla ne kadar entegre çalışır, yani Apple'da gördüğümüz kadar entegre çalışır mı? Bunu ilerleyen dönemlerde daha net görebileceğiz. Google Lens'e geçiş yapabileceğimiz bir tuş bulunuyor. Hareket yakalama özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz ve flash'ı yönetebiliyorsunuz. Üstten aşağı kaydırdığımız zaman da burada belli başlı yine ayarlar bulunuyor. Yapay zekayı açıp kapatabiliyorsunuz. Süper makro özelliğini kullanabiliyorsunuz. Süper makroyu açtığınız zaman telefoto kamerasına geçiş yapıyor. Telefoto kamerasının performansı, hatta daha doğrusu makro performansı bence oldukça başarılı, çok net bir şekilde, çok kaliteli bir şekilde çekimler gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten birazdan telefotoya ayrıyeten değineceğiz. Tek tuşla da isterseniz makroyu bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımız zaman şuradaki butondan ayarlara giriyoruz ve burada da birçok ayar bulunuyor. İsterseniz Dolby Vision video kaydını açabiliyorsunuz gibi gibi birçok yine ayar bulunuyor. Video noktasına gelecek olursak 4K 60 FPS veya 8K 30 FPS video kaydı yapabiliyorsunuz. Bunlarla beraber Master Cinema modunu kullanabiliyorsunuz. Tabii 8K'da desteklemiyor. Çok fazla kullanışlı bir özellik değil. Çok fazla benim de kullandığım bir özellik değil. Çünkü herhangi bir şekilde 30 FPS dışında çekimi desteklemiyor. 60 FPS çekim yapamıyorsunuz. Pro modu var. İsterseniz Pro modunda video da çekebiliyorsunuz. İnce ayarlar yapabiliyorsunuz. Hızlı çekim modu var yine aynı şekilde. Lens geçişlerine bakalım hemen. Şu Master Cinema'yı kapatalım. Videomuzu başlattık. 4K 60 FPS ayarlardayız şu anda. Lens geçişleri Apple cihazlarda olduğu kadar tabii ki kusursuz ve başarılı değil. Geliştirilmesi gerekiyor mu? Geliştirilmesi gerekiyor. Toplamda 3 adet kameramız olduğunu belirtmiştik. Geniş açı, ana kamera ve 2.6x optik zoom yapabilen telefoto kamerası. Buradaki 5x muhabbetine aldanmayın. 5x'i dijital olarak, daha doğrusu hibrit olarak yapıyor. Fakat kalite kaybı oluyor mu? Bana sorarsanız olmuyor. Hemen şöyle bir bakalım. Telefoto kamerası oldukça başarılı. Zaten 50 megapiksel bir çözünürlüğe sahip. Bunlarla beraber OIS destekli bir telefoto kamera. Diyafram aralığı da f2.0 seviyesinde ne çok iyi ne çok kötü. Fakat benim kullandığım süreç boyunca ben telefotosundan oldukça fazla memnun kaldım. 2.6x'e kadar optik çekebiliyorsunuz. Hemen maksimum zoom'una bakalım. 60x'e kadar da dijital zoom yapabiliyorsunuz. Ancak telefotoda en önemli şey 10 santime kadar makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz veya makro videolar çekebiliyorsunuz. Telefoto kamerasına böyle makro özelliğinin bulunması beni cezbetti. Zaten önceden de vardı. Devam etmesi hoşuma gitti. Geniş açı noktasında 15 Ultra'ya yaptığım yorumun aynısını yapacağım. Geniş açı kamera performansını ben doğrusunu söylemek gerekirse beğenmiyorum. Biraz daha kaliteli bir sensör kullanılabilirdi diye düşünüyorum. Tabii ki kötü mü? Kötü değil. Ancak ana kamera ve telefoto kamerasının yanına yakışacak seviyede başarılı bir geniş açı kameramız bulunuyor. Zaten çok da geniş olduğunu söyleyemeyiz. Maksimum olarak 115 derece açılı çekimler yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde diğer kameralarda olduğu gibi geniş açı kameramızda 50 megapiksel çözünürlüğe sahip. Diyafram aralığımız biraz yüksek, f2.2 seviyesinde. Tercih meselesi, kullananlar beğeniyordur, beğenmiyordur. Yorumlarda belirtebilirler. Ben böyle bir cihaza daha kaliteli bir geniş açı kamerası kullanması taraftarıyım.
Siz de görüyorsunuz, hafiften böyle bir zoom yapmaya başladığım zaman, az bir şey yaklaşmaya başladığımız zaman çamur gibi bir görüntü veriyor. Aynı yorumum 15 Ultra modeli için de geçerliydi ve bu aynı şekilde 15'te de devam ediyor. Ön kameramız zaten Xiaomi'den alışık olduğumuz 32 megapiksel çözünürlüğe sahip 4K 60 FPS video kaydı yapabilen bir ön kamera. Ön kamera performansını ben beğendim. Android rakipleri ne sunuyorsa hemen hemen aynısını sunuyor. Bir eksiği bir artısı bulunuyor benim kendi gözümde. Hemen şöyle birkaç tane fotoğraf çekeyim, beraber bir yorumlayalım. Mesela 5x zoom yaptım. Zoom performansı güzel bu arada, her ne kadar çok ciddi bir optik zoom miktarı olmasa da ben zoom performansını beğendim. Xiaomi 15'in zoom'unu tabii ki 15 Ultra ile kıyaslayamayız. Fakat kendi segmentinde oldukça başarılı bir zoom kabiliyeti olduğunu belirtebiliriz. 30x çekelim, bir deneyelim bakalım 30x'te ne gibi bir performans sergileyecek. Evet, bu da 30x çektiğimiz bir fotoğraf. Ortam ışığımız iyi olduğu için performansı gayet başarılı. Geniş açı kamerasını belirttiğim gibi ben beğenmiyorum. Beğenenler olabilir. Benim hoşuma gitmedi. Ana kamera performansı da oldukça başarılı. İşinizi fazlasıyla görebilecek potansiyele sahip gayet kaliteli bir ana kameramız bulunuyor. Leica'da desteklediği için performansı oldukça başarılı. Performans noktasına gelecek olursak Xiaomi 15'te Snapdragon 8 Elite işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci 4.32 GHz frekansına sahip 8 çekirdek bir işlemci. Grafik belleğimiz Adreno 830, 3 nanometre üretim teknolojisiyle üretilen bir işlemci. Versiyon 10 Antutu puanımız 2.534.600 seviyesinde. Yani boyutuna aldanmayın. Çok güçlü bir cihaz. Kullandığı işlemci, grafik belleği vesairesi ve sentetik test sonuçları çok başarılı. Geekbench 6 tekli çekirdekte 3080 puan, çoklu çekirdekte 9420 puan almış. 12 GB bir RAM bulunuyor ki zaten fazlasıyla yeterli oluyor. Çünkü güçlü bir işlemci olduğunu tekrardan belirteyim. Boyutuna göre sunduğu donanımsal özellikler beni cezbetti. Yani böyle bir işlemci, böyle bir kamera, böyle bir ekran. Batarya noktasında da özellikle bataryası da kuvvetli bir batarya. Boyutuna aldanmamak gerekiyor telefonun. Oyun oynarken oyun noktasında herhangi bir eksiklik hissetmeyeceğiniz yüksek performanslı bir cihaz diyebiliriz. UFS 4.0'da dahil depolama biçimimiz bulunuyor. Stereo hoparlör olduğunu belirtmemize gerek yoktur diye düşünüyorum. Bir hoparlörümüz altta, bir hoparlörümüz de ahizenin içerisinden sesi veriyor. Oldukça başarılı fakat 15 Ultra'ya oranla bir tık fazla ısındığını belirtebilirim. Benim yorumum bu şekilde. Büyük ihtimalle cihaz küçüldükçe komponentler birbirine daha da yaklaşıyor ve daha fazla ısınmaya başlıyor. 15 Ultra'da mesela uzun testler yapmama rağmen ısınma hissetmemiştim. Fakat Xiaomi 15'te bu ısınmayı fazlasıyla hissettim. Bir tık ısınan bir cihaz diye belirtebiliriz. Ben küçük bir telefon arıyorum. Tek elle kullanmak noktasında sıkıntı çekmeyeyim, rahatlıkla tek elle kullanabileyim falan diyorsanız gerçekten böyle hayat kurtarıcı bir cihaz diyebiliriz. Yapay zeka özelliklerinde hemen hemen hepsini barındırıyor. Zaten HyperOS 2.0 ile beraber geliyor. Daha önceki HyperOS 1.0'a göre geliştirilmiş. Hala eksikleri var mı? Tabii ki de var. Ancak geliştirmeye devam ediyor. Mesela şöyle bir eksiğinden bahsedeyim. Temaları açtım. Bakın çıkamıyorum.
Şu an beni uygulamadan attı mesela. Kendi sistem uygulamalarında bu tür ufak tefek bug'lara sahip. Keşke Xiaomi bunu bir an önce düzeltebilse. Dışında yazılımı zaten geliştirilmiş. Belli başlı efektler değiştirilmiş HyperOS 2.0 ile beraber. Xiaomi'nin Hyper AI diye adlandırdığı yapay zeka sistemi cihazda bulunuyor. Zaten özellikleri az çok görüyorsunuz. Yapay zeka noktasında da rakiplerinden çok çok böyle geri kalır bir yanı bulunmuyor. Mesela bu neymiş? Bununla beraber fotoğrafa işte live efektleri ekleyebiliyormuşuz. Live foto çektiğiniz fotoğrafların efektlerini değiştirebiliyorsunuz. Veya buradan AI kısmına gelerekten belli başlı yapay zeka özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Tabii kullanabilmek için şöyle indirmeniz gerekiyor. Eklentileri yönet bölümünden. Buradan indiriyorsunuz. Yansımaları mesela kaldır, AI genişletme, geliştir gibi birçok özellik bulunuyor. Eklentileri indirerek bunların hepsini kullanabiliyorsunuz. Yapay zeka noktasında da bazı şeyler bu cihaza katılmış. Ters kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Başka cihaza şarjını aktarabiliyor. Küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten donanımsal anlamda kuvvetli bir cihaz olduğunu belirtebiliriz. 4 yıl güncelleme garantisi, 6 yılda güvenlik güncelleme garantisi sizlere vaat ediyor. Keşke bunu Samsung'daki gibi 7 yıl olarak görebilseydik. Fakat burada Xiaomi maalesef 4 ile 6 arasında kalabilmiş. Bunu bir dezavantaj olarak görebiliriz. Çünkü en büyük rakibi olan Samsung bunu çok daha güzel bir şekilde yapmış. Çok daha uzun bir güncelleme süresi vaat ediyor. Bu cihazda da bunu görebilirdik diye düşünüyorum. Sanal olarak da ne yapabiliyoruz? 12 GB'a kadar sanal RAM ekleyebiliyoruz. Özelliklerine tek tek değinemem çünkü gerçekten çok fazla özelliği var. Hepsine tek tek değinsem videonun süresi 50-60 dakikayı aşacaktır muhtemelen. Güvenlik noktasında da ekranda ultrasonik bir parmak izi okuyucumuz bulunuyor. Cihazın donanımsal özellikleri oldukça başarılı. Boyutuna göre sunduğu özellikler gerçekten çok iyi. Ben cihaza ciddi manada aşık oldum diyebilirim. 15 Ultra'dan daha çok hoşuma gitti boyuttan kaynaklı. Peki siz Xiaomi 15 hakkında ne düşünüyorsunuz? Alınmaya değer mi? Nasıl bir telefon? Yorumlarda belirtin. Destek olmak amaçlı da kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.